Merhabalar sevgili dostlar. Bugün tekrardan sizlerle birlikteyim. Bir kahve falı açılımıyla bakalım yakın gelecekte sizi neler bekliyor. Çok hayırlı bir haber alıyorsunuz. Uzaktan gelen bir kişinin haberini alacaksınız. Ve e, sevineceksiniz. İkili vade içerisinde bir yol ayrımına geliyorsunuz ve bu yol ayrımından birini seçmeniz gerekiyor. İki yolunuz var. Hangini seçerseniz seçin, o yolunuz hayırlı olacaktır sizin için. Burada bir konuşma yapacaksınız arkadaşlar, biriyle karşılaşıp, yani ummadığınız bir anda karşınıza çıkacak olan bir kişi bu. Ve bu kişi pek hayırlı biri değil. Onda gizli saklı kalmış bir şeyleriniz var. Size ait olan haber olsun, böyle eşya olsun, size ait olan bir şeyler var bu kişide. Yani sizden çalınmış bazı şeyler de olabilir. Yani vaktinizi, zamanınızı, geçmişinizi, duygularınızı, size ait ne varsa her şeyi sizden çalan bir kişi. Yakın geçmişinizden gelen bir kişi bu. Yani hayatınızı tamamen böyle karıştırmış olan birisi. Ama e, bu kişiyle illaki yüzleştikten sonra, yani yüzleşmeniz gerekiyor. Bir kaçışınız yok arkadaşlar. Yüzleşme yaptıktan sonra, o kişiyle yüzleştikten sonra isminde R harfi var veya soy isminde R harfi olabilir. Ee, çok e, böyle ferahlayacaksınız arkadaşlar. Size saldırmak isteyen o çevrenizdeki yılanlardan artık kurtulacaksınız. Yepyeni bir sayfa açacaksınız arkadaşlar. Ama e, bu yüzleşme bayağı bir zor geçecek sizin için. Ama sonrası da çok daha hayırlı. Burada e, yetmiş yedi rakamı var arkadaşlar. Sizden yaşça büyük e, bir kişiye hayırlı bir dua almışsınız ve siz o kişiye yardım ediyorsunuz ve o kişiyle birlikte ömrünüzün geri kalanını veyahut o kişinin bayağı bir yaşlı bu kişi, o kişiye yani ömrünün sonuna kadar şimdiden sonraki zamanını çok hayırlı bir şekilde sizin sayenizde geçirecek arkadaşlar. Şu ana kadar çok sıkıntılar yaşayan biri o kişi de.
Ailede dört kişi görüyorum ve üç kişi olan bir yere gidiyorlar. Bu sizin aileniz olabilir veyahut çevrenizden birileri olabilir. Akraba falan da olabilir. Ee, böyle bir binadan bir diğer binaya taşınma gibi bir durum söz konusu olacak. Yani e, diğer binada olan o üç kişinin yaşantısı daha farklı diğer dört kişinin yaşantısına göre ve o üç kişi e, o dört kişinin kaldığı e, o her binayı, her neyse apartman mı artık ev mi arkadaşlar, e, ona sahip çıkmaya çalışacaklar. Yani onda da gözleri olacak. Halbuki kendilerinin zaten var arkadaşlar. Burada isminde Z harfi bulunan veyahut soy isminde Z harfi bulunan bir kişiden haber alıyorsunuz arkadaşlar. Birli vade içerisinde olacak bu. Yani ayın biri, biri, on biri, ondan yirmisine kadar olan bir sayıda olabilir. En geç bir aya kadar arkadaşlar çok hayırlı bir haber alacaksınız. Sizin maddi durumunuzla alakalı bu haftalarda, yani şu geçtiğimiz son hafta ve bu hafta içerisinde biraz daha böyle ağır geçecek, yoğun geçecek bu haftanız. Ama iki üç hafta içerisinde ileride daha böyle fırsatlarınız olacak bazı şeylere, işle alakalı imkanlarınız daha da çoğalacak. Halbuki e, e, yaşadığınız ortam, çevreniz bunlara her ne kadar izin vermese de bu bazı şeyleri atlatacaksınız ve e, hayırlı bir yola başvuruyorsunuz. Yani işle alakalı olacak bu. Çok sıkıntılarınız var. Çevrenizdeki insanlarla kan bağınız yok bu kişilerle ama mesela diyelim ki e, aileden birilerinin eşleri, akrabalarınızın eşleriyle alakalı e, biraz sıkıntılarınız olabilir arkadaşlar. Ama e, bir bayan var, e, bile orta boylarda.
Çok yani olumsuz düşünen biri, sürekli çevresine olumsuzluklar dağıtan birisi, sürekli üç kişi o kişiden isyan eden birileri ama o kişiye yine de mecburlar. Bir tartışma geçiyor, yani geçmiş hatta diyeyim. Ee, geçmişten gelen bir tartışma hala uzuyor ve bir sonuç alınamıyor bir kişi hakkında. Bu her neyse maalesef daha bir süre daha uzayacak, bu tartışmalar düzelmeyecek. Yani çünkü herkes e, böyle kendini haklı gördüğü için, bu kişi de herkesi karıştırdığı için bu bayan, yani biraz daha uzayacak yani. Bu her neyse sıkıntınız bu kişilerle alakalı. Ama inşallah Allah'a dua edin. Her şey düzelir. Bu sıkıntıları atlatıyorsunuz ama biraz daha zamanınız var arkadaşlar. Evet, bugünkü kahve falımız da bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.